Merhaba güzel yurdumun tuhaf insanları. Ee, Bugün yine beni ilk video ilk gönderdiğim videodan muhtemelen bilenleriniz vardır. İşte sihirbazdım ben hani. Çok mükemmel, yani insanı etkileyen, hayrete düşüren, afallatan sihirbazlık numaralarım vardı. Biliyorsunuz çoğunuz artık, hep ilk videoyu izleyenler biliyor. Şimdi bugünkü çekimde sizlerle yine yani sizlerle bir sihirbazlık numarası daha göstereceğim. Akıllara zarar olan. Ee, ondan sonra saç stilim hakkında çok enteresan yorumlar var. Size saç stilimden bahsedeceğim. Öyle. Ondan sonra akışına göre programı ilerleyeceğiz öyle. Ya beyler bir saniye sessiz olur musunuz ya? Çekim yapıyorum ama bak. Sinirlendirmeyin oğlum insanı. Yani kusura bakmayın. Sinir ediyorlar insan. Çekim yapıyorum diyorum. Yani odada da yalnız değilim. Yani çekim yan, tek başıma yapmıyorum. Burada arkadaşlarım falan var ama çok ses yapıyorlar. Yani şu anda odada benimle birlikte yani. Bir aşağı yukarı ya eğer beni de sayarsanız, beni de adamdan sayarsanız bir, bir kişi var yani odada benimle birlikte. Evet, beni de adamdan sayarsanız odada bir kişi var. Yalnız değilim. Evet, yalnız değilim bu odada. Ee, şimdi size ilk sihirbazlık numaramı gösteriyorum. Yani gerçekten sakın yani on sekiz yaşın altındakiler izlesin demem. Çünkü biraz yani tuhaf, kanlı bir gösteri olacak. Şimdi bu benim parmağım, görüyorsunuz. Sıradan normal bir parmak. İki baş işaret parmağımla göstereyim. Ama şimdi ben o kadar tuhaf bir şey yapacağım ki bu parmak buradan böyle ikiye ayrılacak. Böyle olacak başını gidecek böyle. Alacak gidecek başını. Böyle bir şey yapacağım. Şimdi izliyoruz. Bakın şimdi önce hiçbir şey yapmadım. Şimdi şuradan bir bıçak aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar parmak koptu. Tık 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 tık. Neden kan akmıyor diyeceksiniz. Bende kan eksikliği var ondan. Ama şu anda parmak gördüğünüz üzere kopmuş durumda. Aldı başını gidiyor bakın. Koptu gidiyor. İşte ben bunu geri yerine takayım. Çat. Eskisinden daha sağlam. Görüyorsunuz yani. Müthiş bir numara. Şu anda çok etkilendiniz biliyorum. Nasıl bu yani böyle bir şey nasıl bir hilesi olur diye düşünüyorsunuz aklından. Yok yani akla gelen bir hilesi yok. Bunu nasıl bu şekilde bildiğim parmağı aldı adam uçurdu kopartı saldı böyle çayıra Mevlam kayıra geziyor dediniz. Yani nasıl olabilir bu dediniz. Bu arada artık kalem taşıyorum elimde. Daha artistik duruyorum. Şöyle şöyle bir yerlere de taksam aslında cep olsa şuraya takacağım. Cepte yok ki. O yüzden şöyle taşıyorum. Ama artistik oluyor. Bu arada sağdan soldan sesler duyuyorum. Korkmaya başladım. Şu anda evde de yalnızım biliyor musun? Ondan sonra neyse birazdan korkum geçer herhalde. Size bugün e, saç modelimden de bahsetmek istiyorum. Yani internette yorumlar işte hep şeyler yazılmış yorumlar. Yeni saç modelimi çok beğenmişler. Evet, ondan sonra işte ismini soruyorlar. Yeni saç modelimin adı Three Number of Soldier Style. Tekrar ediyorum. Three Number of Soldier Style. Türkçe karşılığı üç numara subay tıraşı.
Hiç öyle havalı bir İngilizce ismi olduğuna bakmayın. Kesinlikle çok Türkçesi yani sıradan bir isim. üç numara subay tıraşı. üç numara. Gidiyorsun abi üç numara yap diyorsun. üçü tak diyorsun, kes diyorsun abi, bir adam normal. Çimen biçermiş gibi kafanı böyle saçları maçları mahvediyor. Böyle bir saç stilim var. İngilizce ismi ama Three Number of Soldier Style. Asker tıraşı, subay tıraşı, o tarz bir şey. Neyse işte. Ee, size Sihirbazın Çırağı'nın işte filminin konusunu benim hayat hikayemden beyaz perdeye uyarlandığını aktarılmıştım. Aslında benim beyaz perdeye uyarlanan tek hayat hikayem bu değil. Evet. Harry Potter da benim beyaz perdeye uyarlanan hayat hikayem, Harry Potter filmi. Ama e, Harry Potter filminde tabii ki de Harry Potter değil. Benim karakterim, canlandırdığım karakter Voldemort. Evet. Aslında olaylar çok çarpıtıldı. Yani Voldemort o filmde kötü gibi gösteriliyor mesela. Orada da öyle bir hata yapmışlar. Voldemort kötü insan gibi gözüküyor. Aslında hani benim, yani ben gerçekten o insanları öldürdüm. Harry Potter'ın anne babasını öldürdüm ama neden öldürdüm birazdan anlatacağım. Bu da elimde durmuyor zaten. Şimdi e, o gün orada işte o kıl kuyruk denen pislik yok muydu? Hani fare oluyordu, geziyordu falan filan. O dedi ki işte Harry Potter'ın bab dedi Harry Potter'ın babası sana küfür etti dedi. Harry Potter'ın annesi de güldü buna dedi işte. Sana küfür ettiler, hep seninle dalga geçtiler, alay ettiler. İşte bizi öldüremez ki o, o top filan dedi. Böyle ayıp ayıp şeyler söylemişler. Ondan sonra işte ben de çok sinirlendim tabii onlar öyle deyince. Onların mekanına bastım ama sadece konuşacaktım, öldürmeyecektim. Ondan sonra bunlar benim üzerime atladı. Ee, karı koca bana tecavüz etmeye kalktılar. Evet, bunu da burada açıklıyorum. Şu anda şoksunuz biliyorum. Arkadaşlar siz de şaşırdınız biliyorum. E, karı koca da bana tecavüz etmeye çalıştılar. Harry Potter da bebek oradan pis pis gülüyor. Ondan sonra işte bağladılar beni kelepçe melepçe. O zaman nasıl, nereden bulmuşlar işte bilmiyorum. E, enteresan kelepçeleri falan vardı. Ben de kurtulayım derken kelepçeden çektim kelepçeyi şöyle. Hani kelepçenin şu ağız tarafı açıldı şöyle. Yani kolumu çıkardım bir şekilde oradan açtım ben. Sihirbaz olduğum için iyi biliyorum. Fırlattım. Yanlışlıkla Harry Potter'ın babasının çenesine geldi, öldü. Evet, çenesine geldi, öldü. Ben anlamadım yani, dedim ne oluyor? Sonra karısı gördü onu. Onun öldüğünü gördü. Ağladı. Ondan sonra onun öldüğünü görünce çok üzüldü. Ağlamaya başladı. Fazla su kaybından karısı da öldü. Ondan sonra Harry Potter'ın yüzündeki yaranın sebebi de hani orada sudan boğulmasın diye çocuk ben onu çıkarıyordum. Onu sudan boğulmasın diye çıkarıyordum. Gerçekten tuhaf sesler geliyor buradan. Ee, sudan boğulmasın diye yani annesinin gözyaşları sel oldu böyle. Ondan sonra boğulmasın diye ben çıkartıyordum. Ee, Harry Potter'ın kafasını kapıya vurdurduk orada çıkarken. Kapıya vurdurduk. Ondan sonra yarıldı kafa, kanıyor böyle. Hani doktor da yok. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Ben aldım iğne iplik diktim onun kafasını orada. O yüzden öyle bir şimşek işareti vardır orada. Şimşek McQueen. Neyse o şekilde yani tamamen düzmecedir bu. Yani Harry Potter'ın aslında iyi bir Harry Potter'ın anne babasının iyi biri, Voldemort'un kötü biri oldu. Yani böyle söyleyeyim. Bir saniye.